Selamlar dostlar. Bugün birazcık böyle sohbet muhabbet tarzında bir video çekeyim dedim. Birkaç gündür yine bir video atmıyorum, ortalıkta yokum vesaire. Hem onlarla da ilgili biraz açıklama yapmış olurum diye düşündüm. Şimdi normalde çok moralimi bozan bir olay yaşadım ben bugün. Geçenlerde ben size Battle Pass videosu attım, zaten en son attığım video. O Battle Pass videosunda ben aslında şöyle bir şey yapacaktım. Sonraki video içeriği olaraktan. Sizin bütün yorumlarınızı okuyacaktım ve yorumlarınıza videoda cevap verecektim. Çünkü Battle Pass videosunda çok fazla ikiye bölüneceğimizi biliyordum. İşte bazıları olumlu konuşacaktı, bazıları olumsuz konuşacaktı. Hepinize böyle bir video çekip orada topluca cevap vermek, tek tek yorumlarınızı okumak istedim. O yüzden zaten o videonun yorumlarına cevap vermedim. Yani hiçbir şey yazmadım, kalp atmadım, bir şey atmadım. Videoda okumayı bekledim. Ben bugün zaten ekrana şu anda koyarım. 40 dakika kayıt aldım. Belki 40 dakikadan da fazladır. İki part şeklinde böyle bir 20 bir 25 dakika falandı galiba. Tam hatırlamıyorum. Abi ikisinde de ses yok. Yani ses bozuk çıkmış anasını satayım. Ben mikrofonu vesaire düzgün ayarladığımı düşünüyordum. Ama bir baktım ki Premiere Pro'ya bir attım işte videolar. Cızırtılı cızırtılı böyle. Çok berbat bir seviyede. Ondan dolayı o videoyu maalesef yayınlayamıyorum şu anda. O biraz sinirim bozdu açıkçası. Sonrasında ben de ne yaptım? Geçtim LoL oynadım. <laughs> Bugün normalde yine video atmayacaktım. O çok canımı sıktığı için, ama sonrasında dedim yani bayağıdır video atmıyoruz. En sonunda söz verdik her gün video atacağız dedik. 3 gün oldu yine kanalda video yok. O yüzden dedim en azından hem bunu anlatayım. Ya kusura bakmayın gerçekten. Tek tek bir de konuştum yani. Hani aralıksız kaç dakika konuştum ya. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız bu arada? Yeni sezonu nasıl buldunuz arkadaşlar? Yenilikleri vesaire. Hem onlarla ilgili de birazcık konuşalım. Bana soracak olursanız ben ya çok fazla beğenmedim şey bakımından. Karakteri beğendim. Phoenix gerçekten güzel bir karakter olmuş. Kostümlerin de Battle Pass'te olmayanlarını çok fazla beğendim. En azından splash art olaraktan hoşuma gitti. Battle Pass'in içerisindeki kostümlerin birçoğu hoşuma gitmedi. Daha güzel bir Battle Pass bekliyordum. Benim için çok fazla hayal kırıklığı oldu. Bence bir tık benim geçen videoda sinirlenme sebeplerinden birisi de budur muhtemelen. Ya insan bir şeyde beklentisini çok fazla arttırınca o tutmadığında çok fazla sinirleniyor. Aynı şekilde Spider-Man de öyle oldu bende. Ya çok fazla şey bekliyordum. Ya o Spider-Man'de ne hayallerim vardı hani. Bizim elimize ne geçti şu anda? Gri bir Spider-Man var hani. Siyah bile değil, bari simsiyah olsaydı. Yeni bir rekabetçi modun geleceğini söylüyorlar sezon 3.5'ta. Ama yani rekabetçi sistemini mi değiştirecekler yoksa direkt rekabetçi bir oyun modu? Hani atıyorum mesela bunu nasıl örnek vereyim? CS'nin hem yoldaşı hem de normal rekabetçi maçları var ya, ikisi gibi düşün. Yani bir tane daha küçük bir oyun mu gelecek yine rank falan atlayabileceğimiz, yoksa direkt mevcut olan rekabetçi sistemlerini düzeltecekler mi? Onunla mı alakalı? Ben onu anlamadım. Anlayan varsa yorumlarda belirtebilirler. Onun dışında dengeleme kısmı, yani bazı arkadaşlar kızmışlar etmişler vesaire, bence çok çok kötü olmamış. Bakın gerçekten Namor güçlü ama taretsiz bir şekilde Namor'un çok güçlü olmadığı bence bayağı bariz belliydi hani. Bir tık taretsiz Namor'u güçlendirmişler. Güçlendirsinler, sıkıntı yok. Bence Şu anda oyuna böyle genel baktığım zaman inanılmaz dengesiz görmüyorum açıkçası. Bir tek uçan karakterler çok fazla sıkıntı çıkartıyordu sezon 2.5'ta. Ondan dolayı zaten ben de bayağı bir oyundan soğudum, oynamayı bıraktım. Ama şu anda taş adama yaptıkları yeni mekanikle beraber düşününce aslında çok da kötü değil. Yine Sincap kızın otomatik bir şekilde havadaki rakiplere kilitlenen yeteneğini de düşündüğümüz zaman, yani sadece havadakileri kilitlenmiyor da sen havaya doğru bakıp atarsan ona kilitlenecek, o bakımdan diyorum. Ya birazcık daha havadakileri zayıflatmışlar. Zaten Human Torch, Iron Man nerf yedi üstüne. Ultron da nerf yedi. Ya bunların hepsini topladığımızda bence şu an birazcık daha yerden oynayabileceğimiz güzel bir sezon bizi bekliyor gibi. Aynı zamanda Phoenix havadaki karakterlere karşı da bence çok güçlü. Hatta Phoenix her şeye karşı çok güçlü. Phoenix geldiği zaman ben mesela Assassin olarak oynarım onu. Çok uygun. Hani gir çık yaparsın vesaire. Bence kesinlikle Assassin'de denenmeli arkadaşlar. Rakip backline'ın bayağı içinden <laughs> geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Blade'i de çok merak ediyorum hani bu yüzden. Çünkü Blade hibrit olacak diyorlar. Hani hem DPS olarak oynayabileceksin hem de Assassin DPS olarak oynayabileceksin. Hem silahı var hem kılıcı var ya, ondan dolayı iki seçenekte de bakabileceksin. Fragmanda ama Blade'in yanlış değilsem silahını hiç görmedik. Bize sürekli kılıcını gösterdiler. Dracula'nın kılıcı o da. Yani o yüzden bir şüpheye de düştüm. Hani sızdırılan Blade yetenekleri doğru değil mi? Blade'in acaba sadece kılıcı mı olacak gibisinden. Eğer öyle olursa %100 Assassin olur bu arada. <laughs> Yani kılıçla dövüşen yakın karakter olmak zorunda. Yani diğer türlü ne yapacak? Uzaktan kılıç mı fırlatacağız adamı? Olmayacaktır yani öyle bir şey. O yüzden onu da merak ediyorum. Gelsin bakalım. Zaten çok fazla sürmeyeceği için sezonlar bir ay sürecek artık. Yeni sezon ayın 11'inde başlıyor yanlış değilsem. Bir ay sonrasında da Blade gelecek. Hatta fragmanda bir hafta önceden yayınlasalar 3 hafta içerisinde karaktere kavuşacağız yani. Ki bu gerçekten baya baya iyi bir şey bence. Bunun yanı sıra da ben size şey demiştim, bir defa filme gittim. O filmi anlatacağım demiştim. Onu da araya bir sıkıştıralım arkadaşlar da. Ondan öncesinde yani kusura bakmayın bir sponsor molası vermemiz gerekiyor. Atlamak istiyorsanız zaten dakikayı koyarım ama eğer ki 3. sezon Battle Pass'ini çok fazla sevdiyseniz o sponsor videosunu bir izlemenizi öneririm arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir haberim var. Sponsorumuz Hesap.com.tr sayesinde Marvel Rivals'ın 3. sezonunun başlangıcıyla beraber çok güzel bir çekilişimiz olacak site içerisinde. Eğer ki katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu an için benim açıklama kısmında bıraktığım referans linki üzerinden siteye kayıt yapmanız. Bunun dışında ekstra bir şey şu anlık yok. İleride çekiliş başladığı zaman ben sizlere zaten duyuracağım. Sadece şu an için bu güzel haberi vermek istedim. Eğer ki yakınlarınızda arkadaşlarınız vesaire de varsa Rivals oynayan, onlara da bunu duyurabilirsiniz. Aynı zamanda ben bir de kendi arkadaş listemden de bir kişiye Battle Pass yine hediye etmiş olacağım. Şu anda videoya tekrardan devam edebiliriz. İyi seyirler diliyorum. Şimdi gittiğim film herhangi bir reklam falan filan değil. 28 yıl sonra ve gerçekten hani o kadar fazla beklentiyle gitmedim. Önceki filmlerini izlediğim için hani dedim ben bunu da izlerim. İşte zaten bir defa videomda da söylemiştim, arkadaşımı bekliyorum onunla beraber gideceğiz diye. 3 kişi gittik biz filme. Hiçbirimizin herhangi bir beklentisi yoktu. Film başladı. Başlangıç kısmında bir sahne var. Orada arkada bir ses var daha doğrusu. O ses biraz insanın böyle tüylerini gitgide diken diken yapıyor. Film arkadaşlar genel anlamda Hani spoilersız bir şekilde anlatmam gerekirse çok çok başarılı. Özellikle ilk yarısını ben fazlasıyla sevdim. Yani hiç tempo anlamında geri düşmüyor diyebilirim. Sürekli bir sizi diken üstünde bırakıyor. Benim açıkçası son zamanlarda en çok hani gerilerek izlediğim film olabilir. Yine bizim aynı bu arkadaşlarla geçen yıl bir Alien filmine de gitmiştik mesela. Hani o filmde ben bu kadar korkmamıştım. Ya da bizimkiler de bu kadar korkmamıştı. Bu film bizi hem korkuttu hem de fazlasıyla gerdi yani. Özellikle bir tane sahne var. Sahneyi anlatmak bence çok fazla spoiler olmaz. Doğrudan karakterleri söylemeyeceğim de. Bir ormanlık alan düşünün. Ormanlık alanın ortasında da işte ağaçların olmadığı bir bölge var. Orası da çimen. O çimende oturuyorlar işte. Piknik gibi böyle bir mola vermişler işte. Hani bir dinleniyorlar vesaire, bir şeyler yiyorlar. Kendi aralarında da sohbet ediyorlar arkadaşlar. Ve yanlış hatırlamıyorsam orada hiç müzik çalmıyordu. Yani herhangi bir ses yok. Sadece işte doğanın sesi var. Kendileri konuşuyor. 3-4 dakika boyunca. Ve ondan öncesinde filmde sürekli bir şeyler olduğu için ben hep şey düşündüm. Ya yine mi bir şey olacak? Ya yine mi? Yine mi? Yine mi? Sürekli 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 bekliyorum böyle. Ben bu olayı çok başarılı görüyorum. Orada bir şey oldu veya olmadı. Spoiler vermek istemediğim için söylemeyeceğim. Hani izlediğiniz zaman siz de yaşayın bu hissi. Sadece senin normal doğal bir ortamda bile fazlasıyla gerebiliyor. Onun dışında hikayesi her ne kadar basit olsa da felsefi açılardan vesaire çok fazla göndermeleri vardı. Filmin güzel bir yorumlamasını bulursanız mutlaka izleyin. Bana da atabilirsiniz. Ben de izlemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla mesaj vesaire var. Bizim film hakkında beğenmediğimiz tek kısım şu oldu. Filmin son 10 dakikası ya da 5 dakikası diyebilirim daha doğrusu. Devam filmi olacakmış ve devam filmi olacağı için de çok çok bariz bir şekilde devamının geleceğini belli eden bir olay var. Hani o olmasaydı bence yani bu film tek bir film olsaydı işte başından sonuna bitti gitti, devamı da yok şeklinde. Bence gerçekten onun üzerinden 9'luk bir filmdi. Ama o devam sahnesinden dolayı ve yine aynı şekilde devamındaki filme atıfta bulundukları sahnenin filmin diğer geneline baktığımız zaman çok böyle soluk kaldığını düşünüyorum. Hiç hoşuma gitmedi benim. Yani biraz soytarı gibi diyebilirim arkadaşlar. Hani bundan dolayı ben beğenmedim. Arkadaşlarım da beğenmedi açıkçası. O yüzden biz onun üzerinden hani 8 vermekte üçümüz de ortak karar kıldık böyle. Yine de ben mutlaka izlemenizi öneriyorum. Eğer ki sinemaya vesaire gitmeyi düşünüyorsanız yakın zamanda 28 yıl sonra gerçekten çok iyi bir seçenek. Beklentilerinizi ben yine de çok fazla yükseltmeyeyim. Yoksa benim Battle Pass'te olduğu gibi hayal kırıklığı yaşarsınız belki ama çok fazla bir şey beklemeden gidin siz. Belki de şaşırırsınız yani, çok güzeldi falan olursunuz bizim gibi. Ben gerçekten çok beğendim ama. Ekstra bir de aslında bunu videonun başında söylemem gerekiyordu. Şu anda mesela ses tonum birazcık kötü arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Normalde ben video atacaktım hani Battle Pass videosundan bir gün sonrasında yorumlarınızı okuyup hemen videosunu gönderecektim. O gün içerisinde bir piknik olayı oldu. Biz dışarıya çıktık işte, pikniğe falan gittik. Böyle takıldık arkadaşlarla ve o gün bayağı bir geç geldik. Açık arazi olduğu için inanılmaz fazla rüzgar esti ve ben gerçekten bayağı bir rüzgar yedim. Hatta inanılmaz üşüdüm. Yaz mevsiminde üşüyorum bak sen düşün. Benim çıtırdan bir boğaz ağrıdı ertesi gün işte, ondan dolayı dün video çekmeye çalıştığımda da ses tonum çok hoşuma gitmedi. Direkt videoyu kapattım. Hani dedim ben bu ses tonuyla video çekemem. İşte sabah bir türlü çekmeye çalıştım. Yine olmadı. Zaten o videoda da bunu anlattım sizlere. Ama işte atamıyorum onu. İşte sonrasında dedim atmayayım. Hani yapacak bir şey yok ama videosu da bırakmak istemediğim için Şu anda böyle sohbet muhabbet tarzında bir video olmuş oldu. Yaklaşık 12 dakikadır konuşuyorum. Yani bunu siz ne kadarını izlersiniz bilmiyorum. Hani 10 dakika mı olur, 9 dakika mı olur bilmiyorum. Ama bu kadar da arkadaşlar benim sizlere anlatacaklarım, edeceklerim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilmiyorum, biraz sohbet muhabbet ettik. YouTube zor iş. YouTube zor iş. Marvel Rivals daha da zor iş. Umarım oyun birazcık daha sarar da artık Rivals'a dönebilirim. Yoksa LoL kanalı açacağım ha. Bak vallahi LoL kanalı açacağım. <laughs> Yorumlarınızı da bekliyorum her konuda. Okuyacağım, merak etmeyin. Bazen yazmasam bile okuyorum, haberiniz olsun o konuda da. Çünkü bütün yorumlara tek tek yazmak çok zor oluyor. Özellikle de uzun yorum yapan arkadaşlar hani çok uzun olduğu için okuyorum ama upuzun bir şey yazmam gerekiyor benim de. Zor oluyor. Siz uzun kısa hiç fark etmez yorum atın. Ben mutlaka okuyorum onları. Sadece dediğim gibi bazen cevapta gecikebilirim ya da vermeyi unutabilirim. Ama okuduğumdan emin olabilirsiniz. O şekilde hem filmi izleyenler varsa film hakkında görüşlerini bekliyorum. İzlemeyenler varsa gitmek istiyorlar mı? Onun hakkında da görüşlerinizi bekliyorum. Yeni sezon hakkında vesaire de yine yorumlarınızı atabilirsiniz. Tekrardan kusura bakmayın o yorum videosunu yapamadığım için ve yorumlarınıza 2 gündür cevap veremediğim için. Sırf video için beklettik, veremedim. Şimdi gidip cevap vereceğim yani. O şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.